Herkese merhaba, nasılsınız arkadaşlar? Umarım hepiniz iyisinizdir. Ben gayet iyiyim. Bugün size biraz erken farkındayım ama yine de bir sevgililer günü videosu çekmek istedim. Çünkü bu benden çok isteniyor. Sevgililer gününde nasıl makyaj yaparım, saçımı başımı nasıl yaparım vesaire gibi sorular alıyorum. Aslında birazcık da o günün havasına bağlı, benim yani canımın isteğine bağlı. Bazen böyle birazcık nasıl söyleyeyim, beach wave'ler falan yapabilirim. Bazen saçımı topluyorum, topuz yapıyorum. Bir de benim saçım uzun olduğu için, belimin üstünde olduğu için fazla böyle uğraşmak istemiyorum. Eğer hani o gün çalışıyorsam hemen yapıp çıkıp ondan sonra gelip süslenip bir yere çıkıyoruz mesela. Ama eğer izinli bir günümse ve eğer saçım mesela bugünkü gibi bir hafif kıvrım kıvrım yaptıysam eğer, ona göre de bir makyaj yapıyorum. Bugün sizinle o makyajı paylaşacağım. Umarım hoşunuza gider arkadaşlar. Birazcık size bir fikir vermiş olurum. Neyse, fazla konuştum ben. Hadi başlayalım isterseniz makyaja. Öncelikle ilk olarak Real Techniques'in bu süngerini kullanacağım bugün. Bu Real Techniques süngerini genelde kendi yüzümden başka kimsenin yüzüne kullanmıyorum. Çünkü hijyenik olduğunu düşünmüyorum. Hani bu tür ürünlerin mesela makyaj olarak kullanmayı ben pek hijyenik bulmuyorum. Ne kadar yıkasan da lekeleri kalıyor. Karşı taraf biraz yanlış anlayabiliyor. O yüzden kendi üzerimde sadece kullanıyorum. Ve yine Oriflame'in bitmek bilmeyen ürününü kullanacağım. Görmeyeniniz varsa şu paket. Küçücük paket. Mübarek bitmek bilmedi yani. O kadar bitirmek istememe rağmen gerçekten de yavaş yavaş bana bir gına gelmeye başladı. Bitse de diyorum yeni bir şey kullansam yani. O kadar fondötenim duruyor ki hoşuma giden, yani kullanmak için sabırsızlıkla beklediğim fondötenlerim var. Ben yine de hani bunu bitirmek için inat ediyorum yani. Aslında BB krem olarak kötü bir krem değil. Bilakis benim şu aralar daha önce de belirttiğim gibi cildim kuru ve bu cildime iyi geliyor. Yani başka bir fondöten sürsem belki de bu kadar iyi gelmeyebilir. Ama bu yani iyi geliyor bana.
Süngere gelince sünger hoşuma gidiyor. Kullanımı gayet rahat. Hani sadece kendi üzerinize, evinizde makyajını yapmak için yani bence kullanışlı bir sünger. Yani şey bir sünger değil. Zor bir sünger değil yani. Gayet yumuşak. Gördüğünüz gibi. Yavaş yavaş ben bunu şey yapıyorum. Hoppa, onun Türkçesi neydi? Yavaş yavaş kat kat yüzüme ilave ediyorum. Mesela bazen bu kadar fazla fondötene ihtiyacım olmuyor. O zaman çok az kullanıyorum. Kulaklarımızı da bu arada unutmayalım. Sonra kapatıcımızı kullanıyoruz bu arada. BB kremimizi uyguladık. Şimdi kapatmak istediğimiz belirli yerlere, gözümüzün altına. Siz sevgililer gününde ne yapmayı düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bir planınız var mı? Sevgilileri olmayan üzülmesin bence. Çünkü en güzel sevgili anne ve babadır zaten. Yani onlar gerçekten de sizleri karşılıksız sevip her ne yaparsanız yapın yine de bağrınıza basabiliyor. Fondötenimizi yüzümüze yedirdik. Göz kapatıcımızı kullandık. <clears throat> Şimdi bunu pudrayla sabitleyeceğiz. Evet, parlayacak olan yerlere, yani alnımıza uyguluyoruz. Sonra burnumuza uyguluyoruz. En çok yüzünüzde parlayan yerler. Bazı arkadaşlar mesela ciltleri yağlı yağlı olduğundan yanakları da parlayabiliyor. O zaman bütün yüzünüze yapabilirsiniz. Hayır, yani eğer ki sadece T bölgeniz benim gibi parlıyorsa sadece T bölgenizi sabitleştirmek adına kullanmanız yeterli yani. Şu an benim yaptığım gibi. Gözümüze önce göz bazımızı uygulayalım. Biz kaşların altını aydınlatırken göz bazımız yerini bulsun. Güzelce gözümüzün cildi onu emsin.
Şöyle kaşımızın altına highlighter'ı sürüyoruz gördüğünüz gibi. Ellerimizde pompon hareketleriyle <coughs> yediriyoruz. Ve aradaki farkı şimdiden görebiliyorsunuz arkadaşlar. Sonra arkadaşlar ben kaşımı daha önceden gördüğünüz gibi boyamıştım. Bunu yazdığım blog için yapıyorum. Makyajımıza ben Sleek'in paleti, Storm adlı paletiyle devam edeceğim. Şu iki rengi kullanmayı düşünüyorum arkadaşlar. Şu rengi kullanacağım şimdi arkadaşlar. Sleek'in Storm paletinden. Bu renk zaten çok çok sevdiğim bir renk. Gerçekten de bayılıyorum bu renge. Göze bir aydınlık katıyor. Bir freshlik katıyor bence tabii. Benim kanaatim bu. Şöyle iç kısımdan ortaya doğru sürüyorum. Gördüğünüz gibi. Şimdi farımızı, şu tarafa bakmayın, şu tarafa biraz taşırdım. Farımızı gördüğünüz gibi biraz ortaya kadar sürdük. Şimdi ne yapıyoruz? Mat bir rengi alıp, ben yine hangi rengi yapayım buna ya? Birazcık daha koyusunu olsun. Şu rengi alıp farı dış kısmına sürüyorum. Ve bunu yuvarlak bir şekilde yüzümüze, gözümüze yuvarlaklık vererek ve hiçbir fırça kullanmadan hafif, sadece hafif ortayı birbirine karıştırıyorum ki o şeylik gitsin diye, sertlik gitsin diye. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şöyle bir şey oluyor. Fırçalarımı kucağımdan bir bırakayım. Şöyle bir şey oluyor. Aynı şekilde öbür tarafı da devam ediyoruz. Evet, gözümüzün ikisine de aynısını uyguladıktan sonra bir far daha alıp gözümüzün crease bölgesine birazcık yedireceğiz. O da şu deminki gösterdiğim Kahverengi far olacak. Yine aynı fırçayı kullanacağım. Alıp parmağımızla onu da yediriyoruz. <clears throat> Böyle bir efekt oluyor. Şimdi devam ediyorum. Gözümün iç bölümüyle devam edeceğim arkadaşlar. Gözümün göz pınarıma kahverengi bir kahverengi bir kalem süreceğim. Bunu yapmamın nedeni şu. Kahverengi biraz daha soft duruyor. Hani sert durmuyor. Ve bunu hafifçe gözümüzün, göz pınarımızın içine sürdükten sonra kiprik diplerimize de süreceğiz. Hafif hafif böyle hareketler yaparak, yalnız şuraya kadar, oraya şu kullandığımız rengin aynısını da gözümüzün dibine uygulayacağız. Gördüğünüz üzere birazcık yediriyoruz. Ben size biraz daha in zoom yapayım mı? Evet. Ve bunu yediriyoruz. Gördüğünüz üzere. Gözümüzün ne kadar ön plana çıktığını görüyor musunuz arkadaşlar? Ve bu sadece kahverengi bir far, yani siyah bir far değil. Şöyle minik bir fırçayla göz pınarının içine yediriyoruz.
Eyeliner'a. Eyeliner'ım kahverengi olacak. Aynı kullandığım, alttaki kullandığım şey gibi, kalem gibi. Çünkü makyajımın olduğu kadar, gözlerimin olduğu kadar ön plana çıkmasını istiyorum. Ama soft bir şekilde ön plana çıkmasını istiyorum. Bunun nedeniyle de The One serisinin eyeliner'ını kullanıyorum. Ben gerçekten de hayranım bu eyeliner'a. Gördüğünüz kalem gibi bir şey. Şimdi gözümüzün üstünden geçeceğiz. Ve bunu yapabileceğiniz en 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 güzel şekil aynanıza aşağı bakarak yapmak. Ve yavaş yavaş, yavaş yavaş, aceleniz yok yani. Hafif bir kuyruk yapacağım. Bu eyeliner'ım da <laughs> bitmek üzere bu arada. Evet. Üzerinden koyulaştırmak için tabii ki geçiyoruz bu arada. Neredeyse bitmiş olan bir başka ürünü geldi sıra. O da benim Oriflame maskaram. Dediğim gibi takma kiprik falan kullanmayacağım. Gayet soft ve tatlı göründüğünü düşünüyorum bu makyajın. Ben bazen gelinlere bile bu makyajı yapıyorum. Şu anki gözümde olan makyajı yapıyorum. Çünkü güzel buluyorum gerçekten de. Özellikle ela gözlü, yeşil gözlü bayanların tavsiye ediyorum yani bunu kullanmasını. Çünkü göz renginiz o kadar güzel ortaya çıkıyor ki. Bir de bunun üstüne turuncu bir allık kullanacağım arkadaşlar. Bu da Beauty Cycle markasının allığı. Bunu hala satıyorlar mı bilmiyorlar. Bilmiyorum daha doğrusu. Hala satıyorlar mı bilmiyorum bu farı. Ama turuncu yani sıcak bir renk olduğu için seçtim bu farı da zaten. Şimdi hemen uygulayacağım.
Bu farı dükkanlarda bulamazsınız. Bu özel Amway satıcıları satıyor bunu. Evet. Birazcık highlight yapacağım. Burnumun üstüne kullanıyorum biraz. Sonra pıt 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 onu yediriyorum. Az bir şey de kaşı altına tam şöyle köşeye indiği bölgeye. <coughs> Evet. Dudağın üstüne biraz. Tabii ki yanağımın üstüne biraz. Hatta onu parmağımla yapayım şöyle. Işıl ışıl oldu mu bari? <laughs> Ben böyle biraz kahvemsi morumsu karışımı bir şey seçtim, ruj seçtim. Bu NYC'nin Chocolate Chip adlı ruju. Gerçekten de bayılıyorum yani, bu kadar güzel kokan bir ruj hiç ömrümde görmemiştim. İşte göz makyajım böyle. Rujum da böyle. Son olarak görüntüm de böyle arkadaşlar. Şöyle gözümü bir hafif çıkartırsam konuşamadım. Gözlüğümü de çıkartırsam gördüğünüz gibi saçımı kıvırmıştım ya hani. Onu normal bildiğiniz şu ibikler var ya hani, onlarla topladım. Birazcık arka taraflarını normal bildiğimiz tel tokalarla sabitleştirdim. Şöyle bir model yaptım. Üstüme güzel, hoş böyle cicili bicili bir bluz çektim.
Ve Sevgililer Günü'ne hazırlandım arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Son bir kez şöyle bir baktırayım size. Tabii ben gözlüğümü taktığım için gözlük lekeleri var ama onu görmeyin. Değişiklik yapmak istedim. Kırmızı ruj, kırmızı ruj sürmek istemiyorum artık Sevgililer Günü'nde. Böyle bir kahverengi rujla üstümü de ona göre giyinerek sizin karşınıza böyle çıkmak istedim. Sevgililer Günü'nde ben böyle giyineceğim. Umarım hoşunuza gitmiştir. Tekrardan baktığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Unutmayın, eller havaya. Eğer beğendiyseniz bu videoyu ve kanalıma üye olursanız çok çok sevinirim arkadaşlar. Hepinize baktığınız için tekrardan teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.